Yemek okuluna hoş geldiniz arkadaşlar. Diyet maceramız devam ediyor. Neredeyse yolun yarısını yürüdük. Diğer yarısında gördüğünüz gibi emin ve sağlam adımlarla yürümeye devam ediyorum. Artık aslında diyetin birinci ayını doldurduk. Ve gördüğünüz gibi bizim ofis bile değişti. Mutfağın yeni ofisi bu ve artık ofisimizde bir koşu bandı var. Ben bir yandan işlerimi yaparken bir yandan da sporumu yapabiliyorum. Evet, sınırlarımı zorluyorum. Bir ay doldu arkadaşlar. Ve artık mesela yavaş yavaş benim direncimin kırıldığı noktalara geldik. Bir yandan ne diyordum? <laughs> Artık yer yer direncim kırılıyor. Mesela canım tatlı çekiyor. Başka şeyler istiyor. Bir dakika. Ne diyordum? İşte canım başka şeyler <laughs> çekiyor. Tatlı yemek istiyorum. Koşmayı hiç sevmiyorum. Bence koşmak mesela vapur falan kaçırıyorsan ya da bir köpek seni kovalıyorsa yapılması gereken bir şey. Koşuyorum ulan. İnadınıza koşuyorum. Bu yüzden her gece ben... Merhabalar. Sadece merak ettiklerinizi anlatacağım. Şuramda da bir ışık yok. Geldik diyetin 4. haftasının bitimine. Yani tam bir ay doldu. Tam tamına 6.8 kilo verdim. Neredeyse yolun yarısına gelmişizdir. 90'dan başladık, 83.2'ye indik, 75'e yolumuz var. Biz bu yola nasıl başlamıştık? ChatGPT yani Çeto. Ben bir liste alıyordum. Sağ olsun o da bana yazıyor her hafta. Ona göre onda böyle küçük bir takım lezzet ayarlamalarıyla, bir takım güzelliklerle onları değiştirip ben de hayatıma uyguluyorum. Önceki bölümleri de izlemek isterseniz bir tanesi şurada olacak. Her izlemeye 1 kilo <laughs> falan veriyorum. Ama buraya kadar gelmişseniz de şuradan bir like'ınızı alırım, çok da sevinirim. Gömleğime bir şey oldu. Bana oradan uyarı geliyor. Yakam. Bir saniye. Bu çünkü ağırlık yaptığı için kucağıma koyayım. Hiç yer yok arkamda. <laughs> Tam tamına doldurmuşum. <laughs> Ama ya bunun yeri küçük bak. Kalkmışken bir de bana bak. Süzüldüm arkadaşlar. 7 kilo neredeyse yani. 17. oturuşum buraya. Ama bu hafta ben ne istedim? Birazcık canım artık tatlı çekmeye başladı. Çünkü nedir? Bir ay doldu arkadaşlar. Böyle birazcık artık canı, insanın bir şeyler yemek istiyor böyle. Normalde yediğin şeylerden canın çekiyor. O yüzden böyle küçük küçük cepler açabilirsiniz diyetinize. Bu benim şahsi fikrim tabii ki. Bir tavsiye değildir. Ben bu konunun uzmanı değilim. Ben sadece kendi yaptığımı anlatıyorum burada arkadaşlar. Ha bir diyetisyen vardır, sponsor olmak ister, neden olmasın? Ya da diyeyim bir diyet ürün vardır, bir şey vardır, bir spor markası vardır. Gelmek isterse başımın üstünde yeri var. Ama ben kendi bilgimle, kendime göre, kendime kadar bir diyet yapıyorum. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Konumuza devam edecek olursak, verdi bana diyeti Çeto. Tatlı istedim, bana çikolata vermiş, baklava vermiş. Saçma, zaten Türk malzemesi dediğin an dolmayı, baklavayı yapıştırıyor bu.
<laughs> Yabancılar. Çeto da onlardan nasibini almış. Ama zaten benim de işim ne burada? Zaten her şeyi Çeto yapacaksa bana ne gerek var değil mi bir aşçı olarak? Benim de onlara küçük ayarlar vermek, düzenlemeler yapmak, bunları sizinle paylaşmak işim. Zaten buraya listeyi veriyor. Yine somon verdi Allah'ın emri. Ben onun yerine ton balığı aldım bu sefer. Her hafta da balık alamam yani. Zaten havuç olmuş 50 lira. Balık mı alacağız? Ton balığı aldım onda. 2 gün onu yedim. Ama bir tane dürüm vermişti. Bak o fikri beğendim. Ben bunu ne yaptım? Ekmek yerine mercimekten bir krep yaptım. Lavaş gibi. Yani bu sadece diyet değil, aynı zamanda da lezzetli. Burada kime verdiysem de hapur hapur yedi. Yalan yok. Sonra bir de tatlı konusuna döneceğim. Nefis böyle donuk muz, kakao, azıcık çikolata, azıcık yer fıstığıyla da harika bir tatlı yaptım. Burada da mütevazı olmayacağım. Yiyenler de bu ne dediler. Bu dendi. Videoları var.
Bu gerçekten diyet bir şey mi? Ben asla yani çikolata yiyorum buram buram.
Bu var ya diyet miyet yalan yalan.
Bence de.
Bence siz de o tarifleri bir izleyin. Ondan sonra ben burada gar gar konuşmaya devam edeceğim. Geldik tariflere. Bunun için bir bardak mercimek arkadaşlar. Bunu bir gün önceden suya bırakmanız gerekiyor. Ben onu yaptım. Bir daha bunları ıslatmayacağım. Burada beklemişi var.
O bir bardak.
Direkt bunları... Evet.
Şişti.
İnanmazsınız. Şişti.
Burak bunu ben de yiyebilir miyim?
Tabii ki sen bunu kesin yiyebilirsin. Ama belki bunu mesela veganlarda... Ben çünkü şimdi yoğurt, yumurta falan koyacağım. Ay çok kola içmek çok <laughs> yanlış bir hareketti, pardon. Zero. Yoğurt, yumurta falan koyacağım ama veganlar belki düz ekmekten yaparak da vegan olarak da tüketebilirler. Şimdi bu taneli ya. Onun önce bir pürüzsüz olması için şöyle 3 kaşık tepeleme kaşık yoğurtla önce bir bunları çekeceğim. Bunun pürüzsüz olduğuna emin olduk. Bunun içine ben o sırada 2 yumurtayı tekrar yoğurdun kabına kırdım. Hop 2 yumurta attım içine. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyorum. Bu normalde böyle 3'te bir bardak falan zeytinyağı alıyor ama ben perhizde olduğum için şöyle 1-2 kaşık. Hadi 2 kaşık. 2 kaşık zeytinyağı koydum. Bir pakette kabartma tozu. Şimdi bu hazır. Bak şöyle kıvamı da şöyle bir şey. Birazcık cıvık olması lazım. Bu şimdi bir kenarda dursun. Ben sebzeleri yapacağım. Bunun için ne var? Hala tek parça mutfak. Bir kabak, bir patlıcan, bir havuç, bir soğan, iki tane kapya. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kış olur, brokoli olur, karnabahar olur. İstediğiniz sebzeler. Bunları doğrayacağım, birazcık soslayacağım, airfryer'a atacağım. Ama bunu yaparken hepsi aynı anda pişebilsinler diye bunlar aynı sürelerde pişmiyorlar. Havuç daha geç pişiyor. Biber daha erken pişiyor. Patlıcanın güzel kavrulması lazım gibi gibi dertlerimiz olduğu için. Mesela biberi diğerlerinden daha büyük yapacağım. Havucu diğerlerinden daha küçük yapacağım. Öyle birazcık boyut ayarlaması yapmak gerekiyor ki hepsi tek seferde pişebilsin.
Bir de birazcık humus yapmıştım. Şöyle bir küçük paketten 200 gramdan bir 200 gram daha aldım. Şundan da şöyle 2 avuç kadar içine attım. Bunlar da airfryer'da iyice çıtırdayacaklar. O içindeki çıtırtılardan biri olacak. Bundan sonra içine ne koyuyoruz? Tuz koyuyoruz tabii ki. Dünya kadar sebze var. Bunları tuzlayacağız. Üzgünüm ama bunları birazcık yağlamam lazım. 2-3 kaşık.
Olur o kadar. Kalorinin yalan olduğunu açıkladılar biliyorsun son.
Aa, kalori yalan ama ben de yani atıyorum bir kaşık zeytinyağının kalorisini öğrendikten sonra böyle bir <laughs> diye düşünmeye başladım. Ama buna asıl güzellik verecek olan şey köridir dostlar. Burada istediğiniz baharat olur, köfte baharatı olur ya da kimyon mimyon öyle bir karışım olur. Birazcık acı isteyen olur mu? Bence olur.
Acı yağ yapar.
Acı yağ yakar. <laughs> Kamyonla yememiz lazım. <laughs> Şöyle bir dolu susam attım ve bunları bir karıştırıyorum artık. Burada böyle gözünüze aşırı iri görünen varsa hemen hop hop kıyabilirsiniz. Bunları tabii fırına da atabilirsiniz. Airfryer yoksa illa hiç şart değil. Ya da tavada birazcık kavurabilirsiniz. Bu da olur yani. Buharda sebze sevmiyorum ben galiba. Yani en çok vitamini öyle kalıyor. Bilemiyorum. Bak hepsinden birer tane koyduk. Dünya kadar oldu. Ama bunun bu kadar da olduğuna bakmayın. Bu 10 dakika sonra yarıya inecek. Şimdi bunu airfryer atıyorum. Ha? Hı? Bak ne kadar süzülmüşüm.
Gerçekten yüzün falan küçüldü Burak.
Arkadaşlar boru değil, neredeyse 7 kilo verdim. Şimdi 200 derece 15 dakika. Bu sebzesine göre, mevsimine göre, miktarına göre değişir. Pişirmeyi çok fazla abartmayın. 200 derece, hadi 16 dakika verdim sizin için. Geldik humusa. Humus gördüğünüz gibi hazırlanmış bir şekilde karşınıza çıktık. Çünkü yani artık humustur arkadaşlar. Bunu bin kere anlattık. Şuradan tarifine gidebilirsiniz. Yine refleks. Yine zeytinyağını normalde koyduğumdan birazcık az koydum. Çünkü atıyorum humusta zeytinyağı var, ekmekte zeytinyağı var, onlarda zeytinyağı var. Böyle birikip birikip çok zeytinyağı olmasın diye şöyle bunun yaklaşık yarısından birazcık fazlasını kenara alıyorum. İçinde azıcık kaldı ya. Buna ne yapacağım biliyor musunuz? Pancar turşusu. Kış olsaydı direkt haşlanmış pancar koyardık. Bu birazcık daha tuzlu olacak ama şöyle yaklaşık bir pancara tekabül edecek kadar koyuyorum. Şimdi zaten içinde tuz vardı. Bir de turşu ekledik. Ya bu fazla tuzlu olursa diyenler için işte bu ayırdığımız nohutlar orada devreye giriyor dostlar. Ben bu humusu yapıyorum ama bundan muhtemelen 3 öğünlük humus falan çıkacak. O yüzden bu kadar tuzu bir kere de almayacağım. Buradan leke çıkarıcıları <laughs> sesleniyorum.
Son olarak sandviçlerin içine bunu sonra da açıklayabilirim ama gerek yok. Şu an söyledim gitti. Hem salatalık koyacağım hem salatalık turşusu koyacağım. Ama mesela pancarlı olan içine koymaya gerek yok. Bunu söyleyeyim çünkü o da turşu, o da turşu. Beni sonra topa tutmayın. Sadece mesela turşu ayrı bir ekşilik veriyor, güzellik veriyor ama taze salatalık böyle o daha sululuk da veriyor. Aa salatalık zaten koydum demeyin. Onların ayrı ayrı görevleri ve lezzetleri, tabii ki zaten lezzetleri farkı var. Ama ne yapacağız bunu? Bunu böyle küp küp doğradım ya. Bunu ise böyle böyle yapacağım.
Ya ama sen...
Buradan vapurda alet satanlara ses. <laughs> Aa! Hiç beklemiyordum. Geliyor bak. İşte bu da böyle. Furkan'cığım sağ ol. Biz geçtik. <laughs> Şimdi artık mercimek ekmeklerini pişirme vakti geldi. Ne dedik? Çok yağ dedik. Diyettekilerin vazgeçilmezi fıs fıs. Şimdi bu tabii ki tavanın ölçüsüne göre değişir arkadaşlar ama derdim çok kalın değil, ince krep gibi dökmek ki onu rahatça sarabileyim. Çünkü çok kalın olursa sararken kırılabilir.
Bunu kabaktan da yapıyorlar. Bir gün onu da yapsana.
Nasıl? Onu hiç görmedim. Ben tabii diyet dünyasına yeni olduğu için arkadaşlar <laughs> henüz TikTok'muş, Instagram'mış onlar çok düşmüyor önüme. <laughs> Bana genelde Bahar atıyor diyette olduğumu.
Hayatım boyunca orada olduğum için.
Zaten hemencecik pişti gibi. Çok istediğim kadar ince olmadı bu dostlar. Ne yalan söyleyeyim. Bunları pişirirken, aslında krep pişirirken de böyledir. Şu üstünü kuru görmeden hiç dokunmamak bile lazım. Ama işte insan acele edince bunu bazen unutabiliyor. Hatırlatmak istedim. Şimdi dostlar 15 dakika dedim ama ben düne göre sebzesini birazcık daha bol tutmuşum. O yüzden bir 18-19 dakika pişirdim. Yalan yok. Ama gördüğünüz gibi hepsi pişmiş ama hepsinin renkleri de duruyor. Bu artık dürümümüzün iç harcı olacak. Bundan sonrası aslında işte sizin zevkinize kalmış. Önce humustan şöyle bir kaşık koyduk. Bunu böyle her tarafına yayabiliriz. Birazcık sebzesinden koydum. Birazcık turşu tabii ki. Kişniş seven kişniş, maydanoz seven maydanoz, marul seven marul. Ne istiyorsanız.
Bu bayağı gözle doyurur Burak. Yani çünkü
Evet. Bu karın da doyuruyor arkadaşlar. Dün deneyip yedim.
Ha.
<laughs> Birazcık çörek otu susam da bence güzel olur diye düşünüyorum. Yeter mi? Başka bir şey? Ha, şu salatalığın tuzu yok. Şöyle bak azıcık. Gerçekten azıcık salatalık için tuz koydum. Şöyle bir kenarlardan kapattık ya. Şunu altına dehlemek suretiyle.
Ay bunun dükkanını açsan köşeyi dönersin.
Zannetmiyorum köşeye döneceğim sana. Ama mesela şey de olur, bunun için köfte de çok yakışır.
Orada beni kaybettin.
Hellim.
Olur.
<laughs>
100 kere dediler, bir kere yapmadılar.
Evet, Bahar et yemiyor. Ha. Hellim kızartayım mı sana?
Mükemmel fikir.
Tamam.
Ay Burak'cığım affedersin ama o ne?
Bu ne biliyor musunuz? Ev ekonomisi 101 arkadaşlar.
Büyü o büyü.
<laughs> Büyü. Bu ne biliyor musunuz? Muz, evet mevsim biraz geçti biliyorum ama bunun için ihtiyacım vardı arkadaşlar. Mesela muz kaldı ağzı yüzü, bunu artık herkes biliyordur. Birazcık diyet yapan insan da bunu biliyordur. Ama ben ortamda yeniyim, o yüzden anlatmak istiyorum. Muzların işte birazcık ağzı yüzü yamuldu. Ne yapıyorsunuz? Soyuyorsunuz, buzluğa atıyorsunuz. Ama işte birazcık daha deneyimliyseniz benden bunlar böyle birbirine yapışık değil. <laughs> Ayrı ayrı ya da birazcık doğrayıp da atabilirsiniz. Çok dert mi? Değil. Ama bu iş burada bitmiyor. Sonra muz kabuklarını suya koyuyoruz. 3 gün falan bekletiyoruz. Böylece bitkilerimize potasyum kaynağı oluyormuş. TikTok'un yalancısıyım. Bu o. İlk bölümdeydi galiba. Dünyanın en kolay tatlısından size bahsetmiştim. 3 tane muz var. Ama bak muzun taş gibi olduğuna bakmayın. Muz bak kolay doğranan bir şey. Vallahi kolay doğranıyor bak. Bak kolay. Şöyle birazcık bölüyorum. Ne çok büyükler ne çok küçükler. 3 tane muzu. Bu kap da çok mu küçük?
Biraz çok olmadı mı 3 muz?
Tek öğünde yemeyeceğim hepsini. Evet, küçük gelen kabımızı kirlettikten sonra daha az küçük gelen kabıma geçiyoruz. Şurada 150 mililitre süt var arkadaşlar.
O 150'den fazla ya.
158 tam olarak tarttım.
Bardak 200 değil mi?
Evet.
Ola.
Şimdi arkadaşlar, <laughs> Allah'ım sen beni utandırma. <laughs> Şimdi bakalım gerçekten 158 miymiş? Şöyle bardakla süt beraber sıfırladık değil mi?
235 eksi 157.
Hayır işte süt gitti. Bardakla süt 255'ti, süt gitti.
Ha. Tamam.
Giden 157.
Tamam.
Teşekkürler bilim. Şimdi bundan sonra yine istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz dostlar. Ama ben ne yapacağım? Bir tepeleme çorba kaşığı kakao koyuyorum içine. Bir tutam da tuz. Bu ona bir güzellik katacak. Bu ama 2 dakika bir kenarda bekleyebilir mi? Muzlar birazcık şey olsunlar ki rahat çekebileyim, şurada etrafı batırmayayım. Şöyle 2 avuç yer fıstığı var. Yani istediğiniz yemiş olabilir. Diyetinizin imkan verdiğince. Ama yani Çeto bana baklava vermişti. Ben o yüzden burada birazcık şımarıklık yaptım. Şimdi şöyle bunları da kabaca doğradık. Bundan sonra geliyoruz hikayemizin hüzünlü kısmına arkadaşlar. Mesela şu eskiden benim tatlı yaparken yediğim miktardı.
Oh kral.
<laughs> Bir kere zaten şimdi çikolata uzmanları bana kızmasınlar ama ben sütlü çikolata seviyorum. <laughs> Ama ne buldum? Buradan sevgili Eti'ye selam söylüyorum. Acılığı azaltılmış bitter yapmışlar. Nasıl bilmiyorum. Bu arada isterseniz şeyleri falan da var. Şeker ilavesizler falanlar filanlar da var. Ama yani zaten şu kadar çikolata, yani karamel olsa ne olur Allah aşkına. Şunları küçük küçük doğruyorum.
Nedenmiş bahçıvanlık?
Çünkü herkes evinde yapabilsin diye. Ben mesela şu an tabii ki Philips'e bir şey söylemek istemem ama çekemezse üzülürüm. Çünkü ben evde bunu şey oluyor mesela Migros'ta satılan markasını asla bilmediğin el blenderları. Ben evde onunla yapabildim. Şimdi bunu yaparken herkes başka bir şey söyledi. Ben de bunu söyleyecektim aslında. Bu böyle dondurma gibi olur. Bir tık daha cıvırsa ne derler, smoothie gibi olur. Ya da işte kahven vardır, içine bundan 2 kaşık atarsın, böyle tatlı aromalı kahve olur. Nasıl istersen öyle olur bir şey. Bunu yaparken mümkünse bu işe başlamadan önce buzluğa böyle bir tane kap atın. Şimdi geldik işin en zor kısmına arkadaşlar. Bu kadar çikolatayı eritmek. Çünkü bunu parça olarak koysan bir kaşık ama eritirsen miktar artıyor. Diyet demek böyle hinlikleri düşünmek demektir. Eskiden olsa ben bunu 1,5 paket eritir, bunun üstünü çikolatayla kaplardım. Bunu böyle tavaya alıyoruz.
Yanmayacak mı benmariye değdin onu?
İşte onu yandırmamak lazım. Benmari de olur da...
Kettle'ın üstüne mi koyacağım?
Aa, kettle de çok mantıklı. Ben bayağı ocağın üstüne ala ala yaptım. <laughs>
<laughs> Hayatını rejimde geçirenlerin pratik zekası.
Ben heyecanı sevdiğim için. <laughs> Çünkü bu 40-45 derecede yanıyor dostlar. Bak şöyle ateşe tam değdirmeden. Bak eridi bile. Şöyle bak üstte üstten. Aman yakmayın. Sonra ben küfür yemeyeyim. Bir de bu kadar azın üzücülüğü ne biliyor musun? Mesela normalde böyle üzerine çizgi çizgi dökerken atıyorum bol alıyorsun. Bir yerden başlıyorsun ya, <laughs> zaten azıcık var. O yüzden şöyle milimetrik dökerek daha fazla yüzeyde çikolata ile
Yine bayağı kapladı ya.
İşte bundan bahsediyorum. Halbuki bu katıyken ne kadarcıktı. Bunu dondurucuya koyup dondurucudakini getirir misin? Tabii. Diyet deyince bizim ekipte akla gelen isimlerden biri. Ama niye olduğunu hala anlamadım. Çünkü aranızda da anlamayanlar var, yorumlara var. Bahar neyine diyet yapıyor şeklinde. Buyurunuz Bahar Hanım, bakalım sizin onayınızdan geçecek mi?
Kusura bakmayın, çok başım ağrıyor. O yüzden gözlükle bugün karşınızdayım.
Tatlıyı kabından acilen çıkarmamız gerekiyor. O yüzden kettle'ın üstünde birazcık yumuşamasını bekliyoruz. Ay inan bu da daha güzel oldu.
Ay çok güzel. Bazen böyle hamburger, sandviç bir şey yemek istiyorsun ve olmuyor ya. Bu çok güzel.
Bir de mesela biraz humus kaldı. Şöyle kalın da sürmek suretiyle.
Gene aynı yer.
Göbeğim o kadar erimemiş arkadaşlar. Düşünce oraya çarpıyor çünkü. <laughs> Evet, tatlı zamanı. Belki de bunu dondurmaya gerek yoktur. Yapıp yiyebilirsiniz. Çıkmıyor. Yeni yaptığınızı yiyelim mi? <laughs> Bunu cam kapta yapmak hataymış arkadaşlar.
Bunların içine yaparsanız.
Evet. Ve bunun dörtlüsü evde vardı. <laughs> Bütün bunlar olurken şöyle bulaşıklıkta duruyordu. <laughs> Evet, çok mantıklı olabilir. Porsiyonluk da olur böylece. Birazcık yeniyim diyet konularında <laughs> arkadaşlar. Çünkü mesela onu 3'e 4'e böleceğimi düşündüm ama nasıl böleceğimi hiç düşünmemişim.
Şimdi arkadaşlar konu şu. Bir ay oldu. Böyle canın bir şeyler çekmeye başlıyor. Mesela atıyorum ben bir aydır işte ne yemiyorsun? Lahmacun yemiyorsun, pizza yemiyorsun, hamburger yemiyorsun. Bunları yememek zorunda değiliz tabii ki. Ben ne yaptım? Yedim. <laughs> Şöyle oldu. Yani mesela işte toplantı oluyor, dereotlu poğaça geliyor. Önümde 2 saat dereotlu poğaça duruyor yani. Yani şu zeytinli açma, şu dereotlu poğaçanın kokusu burnuma burnuma geliyor. Bir lokma bile yemedim. Çok güzel kokuyormuş. Afiyet olsun yiyenlere. Bizim yemek okulu Pro'ya mantı çektik. O gün 8 tane mantı yapıldı yani. Anadolu'nun, Türkiye'nin, Kıbrıs'ın yörelerinden 8 farklı mantı var yani. Onların tadına bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bu şey değil artık. Onların tadına bakmam gerekiyor. Bu bir iş. Ama o gün ne yaptım? Bütün gün boyunca sadece o mantıların tadına baktım. Evet, haddinden bir tık fazla bakmış olabilirim tadlarına. Ama ne yaptım? Ertesi günde bisiklete bindim. Cuma günü Öykücüğümüzün doğum günüydü. İyi ki doğdun Öykü.
Teşekkür ederim.
Gene Öykü'ye bana dönebilirsin. Gece dışarı çıktık. Orada yani birkaç kate bir şey içtim. Sonrasında oturdum ıslahımı yedim. <laughs> Evet, bir tane de yiyebilirdim ama 2 tane yedim vallahi. Sonra pazar gününe geldik. Benim canım lahmacun çekti. 2 tane lahmacun ısmarladım. Normalde 3 lahmacun söylerdim. Birini de akşam yerim derdim. Bu sefer sadece 2 tane söyledim. Herkes diyete başlamış, herkes harika devam et falan diyor. O yüzden bu motivasyonu aldım sizden. Ama bugün bu lahmacunu yemem gerekiyor. Lahmacunsuz bir hayat düşünemiyorum. Ablam zaten buradaydı. Cumartesi günü onunla bir şurada çınar altında kahvaltı yaptık. Orada bir kaşarlı tost da yemeyeyim mi? Ki yarısını yedim, yarısını ablama verdim. İşte böyle ufak ufak bozdum valla. Yalan yok. Akın bir soru sordu. Dedi ki sen bu video olmasaydı bu işe girecek miydin? Cevap veriyorum. Aslında birazcık sorumluluk meselesi. Ben bunu tek başıma yapsaydım yapamazdım ama bu böyle bir işte videoyu çekiyorsun. 2 hafta geçti, kaç kilo verdin? İşte insanlara anlatacağım. Burada çocuklara gıcıklık yapacağım falan diye birazcık kendimi gaza getirdim. Çünkü yani bu kendi kendime yapsam bu kadar etkili yapmazdım. Ama bir de şöyle bir tarafı var. Mesela ben gerçekten gün içinde sürekli ağzıma bir şey atıyordum. Yani hala bazen elim gidiyor ve böyle bir durup düşünüyorum. Ulan bunu gerçekten şu an yememe gerek var mı diye. Mesele birazcık o arkadaşlar. Ben size bunu söyleyebilirim. Otomatik yaptığın şeylerin birazcık farkına varınca aslında onları değiştirmek de daha kolay oluyor. Bu da zaten benim şeyim değil yani alışkanlık değiştirmenin yöntemi buymuş. Bu birdenbire olmuyor. Bir günde de olmuyor. Evet, ben birazcık hırs yaptığım için ilk başlarda daha katıydım. Sorumluluk bilinci diyelim. Çünkü ben bir görev insanıyımdır. Bana görev verin yapayım. Bu sizde böyle olmak zorunda da asla değil. Yani evet, bir ay oldu, toplamda neredeyse 7 kilo verdim. Çok hızlı, çok gereksiz, çok fazla diyenler de olabilir. Ama yani söylemeye çalıştığım şey şu. Yani o kadar korkunçtu ki benim yeme şeklim. Gecesi gündüzü olmayan. Yani normale dönünce aslında bu oldu. Ve Erkan'ı gösterebilir miyiz? <laughs> Mesela Erkan'ın diyeti şeydir. Siyah ve beyaz yani.
Ya her şeyi ölümüne yiyor ya hiçbir şey yemiyor. Onun ben de çalışmadığını ben artık biliyorum. Şu yaşıma geldim. O kadar diyet yaptım. Arkadaşımız birazcık daha geç şişmanladığı için onun daha yolu var o konuda. Sizin mesela en çok takıldığınız konu ne? Nerede tekliyorsunuz? Belki ortak noktamız vardır. Buradan beraber bir çözüm yolu bulabiliriz. Ya da işte atıyorum benim canım bir ay oldu tatlı istiyor, lahmacun istiyor. Sizin canınız ne istiyor en çok diyetteyken? Heh, söyleyeceğim o ama gidip buraya çitos mitos yazmayın arkadaşlar yani. <laughs> Çitos'un da yani diyetini yapamam açıkçası. Bir küçük paket al, 3 gün azar azar ye sen de. Nerelerde zorlanıyorsunuz? Yazarsanız belki beraberce üstesinden gelebiliriz gibi düşünüyorum. Ve birinci ayda hoşça kalın diyorum. Bu benim kahveme şeker atılmış gizli gizli. Bunu yapan Furkan şeytanı. Yani evet zaten normal şekerli içiyorum ben ama perhizde olduğum için ve bayağı şekerli bu yani şey değil. Olsun, tadı daha güzel.